Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Tamam geçti. Sakin ol. Bak tamam, sakin ol. Ambulans çağıracağım şimdi. Nerede bu telefon? İlacın yok mu? Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun?
Ömer! Kaşla göz arası nereye gittin? Eve gidemez. Beni bırakıp gitmez. Ömer!
Duyuyor musun beni? Uyan.
Aysel, ben alışverişe gidiyorum. Aa, Levent, ne oluyor?
Uyan.
Kim bu çocuk? Oğlum söylesene, bu çocuk kim?
Ya anne şimdi bunun ne önemi var?
Allah Allah, buraya tek başına nasıl gelmiş ki? Ay yavrum, ay nasıl kuş gibi titriyor. Çok da terlemiş. Onu hemen hastaneye götürelim.
Götürelim.
Ben Yaşar'ı çağırayım. Yaşar! Yaşar!
Geldim geldim.
Çabuk çabuk.
Kapıyı açalım.
Ben kapıyı açayım sana.
Levent Metanoğlu ben. Bir hasta getiriyoruz. Durumu acil.
Yavrum benim. Ah benim güzel çocuğum, ah kuzum. Ah, kutuyu bulmuşsun.
Ömer! Ömer durun! Kriz geçiyor, durun Ömer! Ömer! Durun ne olur Ömer! Buradayım ablacığım Ömer! Of! Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Benim şu öndeki araca yetişmem lazım. Ne olur yardım et Allah rızası için. Kardeşim var içinde, daha çok küçük, beş yaşında, lütfen.
Tamam tamam gel.
Çok sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun.
Nefes darlığı geçiriyor. Merak Lütfen acele edin.
Derhal hastamızı acile. Oksijen tüpünü ayarlayalım. Acil kan testi istiyorum.
Allah senden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bu yaptığını ömrüm boyunca unutmayacağım. Şey karşılığı değil ama.
Koy onu cebine bacım. Hadi geçmiş olsun.
Tamam, çok sağ ol.